TÜRKİYE ÇOCUKLARI. Güzel Türkiye'mizin güzel çocuklarına. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine bu memleket hepimizin. Her şehrinde yeni bir gün, yeni bir macera. İstanbul'dan Ankara'ya, Edirne'den Hakkari'ye, Erzurum'dan İzmir'e. bin yetmiş birde başladı tarihimiz. bin dört yüz elli üçte destan, bin dokuz yüz on dokuzda umut oldu. Okuduk, dinledik, anlattık. Acısıyla tatlısıyla diyar diyar dolaştık. Sevgi dolu çocuklarla kitaplarda buluştuk. İlke ile Anıtkabir'e, Ertuğrul'la Uludağ'a çıktık. Eren'le peri bacalarını, Şevval'le Pamukkale'yi gezdik. Nereye gitsek Türkiye çocukları karşıladı bizi. Ülkemizin çalışkan, iyi yürekli, misafirperver çocukları. Memleket kokulu hikayeler bu kutularda. Hadi o zaman, keyifli okumalar.